Sessizliğin içinde kaybolmuş bir ruh. Neden bu karanlık? Neden bu sonu yok yol? Her nefeste acı, her adımda yalnızlık. Kendi içimde boğulmuş, bitmeyen bir çığlık. Neden bu dünya? Neden bu yaşam? Neden bu yalnızlık? Neden bu boş zaman? Kendime soruyorum, cevaplar hep uzak. Neden bu acı? Neden bu karanlık? Gözlerimde hüzün, içimde ölü bir bahar. Neden bu umutlar? Neden bu yalanlar? Her anımda çile, her gecemde kabus. Kendi içimde kaybolmuş, kurtuluş pek uzak. Neden bu dünya? Neden bu yaşam? Neden bu yalnızlık? Neden bu boş zaman? Kendime soruyorum, cevaplar hep uzak. Neden bu acı? Neden bu karanlık? Neden bu dünya? Neden bu yaşam? Neden bu yalnızlık? Neden bu boş zaman? Kendime soruyorum, cevaplar hep uzak. Neden bu acı? Neden bu karanlık?
Neden bu dünya? Neden bu yaşam? Neden bu yalnızlık? Neden bu boş zaman? Kendime soruyorum, cevaplar hep uzak. Neden bu acı? Neden bu karanlık? Her adımda daha derin bu acının izi. Neden bu arayış? Neden bu bitmeyen sızı? Kalbimde yankılanan cevapsız sorular. Neden bu hayat? Neden bu zor yollar? Neden bu dünya? Neden bu yaşam? Neden bu yalnızlık? Neden bu boş zaman? Kendime soruyorum, cevaplar hep uzak. Neden bu acı? Neden bu karanlık? Neden bu dünya? Neden bu yaşam? Neden bu yalnızlık? Neden bu boş zaman? Kendime soruyorum, cevaplar hep uzak. Neden bu acı? Neden bu karanlık? Bu sonsuz arayışta kaybolmuş bir ruhum. Neden bu acı? Neden bu çaresiz durum? Kalbimde bir umut yok. Karanlığa gömülüyorum. Neden bu sorular? Neden bu hüzün dolu son? Neden? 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 Neden?